Birkaç yıl öncesine kadar sessiz bölge olarak Bodrum turizminde alternatif bir hizmet ve tatil anlayışının egemen olduğu Gümüşlük son yıllarda gittikçe artan, bu yılsa zirveye çıkan gürültü kirliliğinden muzdarip.
Bak.
Geçmiş yıllarda kendine özgü kimliğiyle popülaritesi zirveye çıkan, Bodrumluların ve Bodrum'a tatile gelenlerin vazgeçilmez uğrak noktalarından biri olan Gümüşlük'te rahatsız edici bir dönüşüm yaşandığı gözleniyor. Antik Myndos kenti kalıntıları üzerindeki Gümüşlük, sessizliği, kültür sanat faaliyetleri, balık restoranlarıyla kazandığı popülariteyi son yıllarda sayıları giderek artan, yüksek sesle beldenin çehresini değiştiren gece kulüpleriyle tehlikeye sokmuş görünüyor. Özellikle Gümüşlük Halk Plajı bölgesinde faaliyet gösteren 6-7 işletmenin gece saat 01'e kadar devam eden aşırı yüksek sesli müzik yayınları bölgede yaşayan vatandaşları ve tatilcileri rahatsız ederken yapılan tüm şikayetlere rağmen gürültü kirliliğinin önüne geçilemediği belirtiliyor. Birçok bölge sakini gerekli önlemler alınmadığı takdirde Gümüşlük'ün kendine özgü dokusu üzerine kurulu turizm potansiyelini hızla kaybederek Gümbet'teki eğlence hayatına benzer bir hale geleceğinden kaygı duyduklarını ifade ediyor.